Tevbe ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Eğer bizim elimizden, dilimizden, gözümüzden, gönlümüzden vesaire azalarımızdan bilerek bilmeyerek senin rızana muhalif her ne vaki olmuş işte biz onların hepsine tevbe ediyoruz, pişman olduk, bir daha işlememeye azmediyoruz. Tevbemizi kabul eyle, azmimizi güçlü eyle ya Rabbi. Hazreti Adem'den Peygamber Efendimiz'e kadar gelmiş geçmiş bütün peygamberlere iman ediyoruz, tasdik ediyoruz. Amentu billah ve bima ca'e min indillah. Amentu bi Resulillah ve bima ca'e min indi Resulillah. Amentu billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahir ve bil kader hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'su ba'del mevt. Hak. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Allahümme inna nuridu en nüceddide imanena tecdiden bi kavli la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Kıymetli kardeşlerim, şimdi ayağa kalkalım lütfen. Yağmur duasını Resulullah Efendimiz yapmıştır. Medine-i Münevvere'de yapmıştır. Ellerini açarak yapmıştır. İnşallah ellerimizi semadan göğe, yere insin diye bu temenniyle yapacağız. Elimizi yere doğru yapacağız, açacağız böyle. Tevbemizi yaptık inşallah. Tabi duadan önce tevbe etmek, hayır hasenatta bulunmak, tefekkür etmek, ibadet etmek. Elhamdülillah bunları yaptık. Bir de helalleşme vardır. İnşallah gönlümüzden geçirelim helalleşmeyi ama teberrüken de onlara vesile olsun diye şöyle yanımızda kim varsa tanıdığımız tanımadığımız bir musafaha ederek helalleşelim. Ondan sonra duaya geçeceğiz inşallah. Bismillah. Amin. Amin ya mu'in, ya mucibe sailin ve ya erhamer rahimin. Subhane rabbiyel aliyyil alel vehhab. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi bicahi nebiyyikel Mustafa ve Resulikel Mücteba طهر قلوبنا واستر عيوبنا من كل وصف يباعدنا عن مشاهدتك ومحبتك، وأمتنا على السنة والجماعة والشوق إلى لقائك يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، ويا ذا الفضل والإنعام، يا رب العالمين، يا حي يا قيوم، برحمتك أستغيث يا إله العالمين. اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا طاما عبقا. اللهم أنبت لنا الزرع يا رب العالمين. اللهم أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك. وارزقنا وأنت خير الرازقين، وارزقنا وأنت خير الرازقين، وارزقنا يا ربنا وأنت خير الرازقين، يا رزاق ذو القوة المتين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا كثيرا مباركا فيه يا رب العالمين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا كثيرا يسيرا دائما مباركا فيه يا رب العالمين، يا رزاق ذو القوة المتين. اللهم ارزقنا رزقا فقها في الدين وزيادة في العلم وكفاية في الرزق يا رب العالمين. اللهم ارزقنا، اللهم ارزقنا، اللهم اسقنا، اللهم ارحمنا، اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا يا ربنا يا رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى النجاة وإلى طريق مستقيم ببركة القرآن العظيم وبحرمة حبيبك ورسولك الكريم. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، ارحمنا يا ربنا يا رب العالمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا ربنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، ارحمنا يا ربنا يا رب العالمين.
Ey kainatın sahibi ve maliki olan Allah'ım, bizleri yoktan var eden sensin, varlığından haberdar eden sensin, bizleri mümin ve müminatın içerisinde halk eden sensin. Bizlere güzel bir vatan verdin ya Rabbi. Bizlere güzel anne babalar lütfettin ya Rabbi. Bizi böyle güzel ezanların altında, hürriyetimizle bayrağımızın altında yaşatıyorsun ya Rabbi. Yaşamımızın devamı için türlü türlü nimetler ihsan ediyorsun ya Rabbi. Bizler sana senin istediğin gibi şükretmek, seni razı edebilecek şekilde zikretmek, sana güzel hamd etmek için yardımını talep ediyoruz. Ne olursun bizlere yardım eyle ya Rabbi. Verdiğin nimetlere şükürler olsun ya Rabbi. Bildiğimiz, bilmediğimiz, kainatta yarattığın bütün mahlukat adedince hamdü senalar ediyoruz. Hamdimizi kabul eyle ya Rabbi. Şükrümüzü kabul eyle ya Rabbi. Nimetleri müjdat eyle ya Rabbi. Ya Rabbi kendinden başkasına muhtaç etme bizleri Allah'ım. İlahi ya Rabbi, senden helal rızık istiyoruz. Tayyibinden, helalinden, kolay olan, daim olan ve devamlı olan, mübarek olan, bereketli olan rızıklarını bizlere ihsan eyle ya Rabbi. Gökten rahmetini, yerden bereketini lütfeyle ya Rabbi. Hayırlı yağmurlar, hayırlı rahmetler, hayırlı nimetler istiyoruz, ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sen yağdırırsan yağar, sen verirsen olur, sen bereket lütfedersen artar. Allah'ım nimetlerinin içerisinde sana zikreden, sana şükreden, sana kulluk edenlerden et bizleri Allah'ım. İlahi ya Rabbel Alemin. Mahlukatın, aramızda yaşayanlar, dilsizler, seni zikreden hayvanlar, nebatat, senin göndereceğin rahmetine muhtaç. Ya Rabbi topraklarımızı rahmetsiz bırakma. Ya Rabbi topraklarımızı rahmetsiz bırakma. Ya Rabbi gönüllerimizi rahmetsiz bırakma. Ya Rabbi hayatımızı merhametsiz etme Allah'ım. İlahi ya Rabbi, ağaçlarımızdaki meyveyi bol eyle. Ağaçlarımızdaki meyveleri güzel eyle. Ağaçlarımızdaki nimetlerimizi çok eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bu nimetlere vesile olacak ibadetleri, şükrü, zikri, duayı, helalleşmeyi, paylaşmayı bizlere nasip eyle Allah'ım. Senin rahmetini celbedecek inançta, akaidde ve amelde olmayı bizlere nasip eyle Allah'ım.
Bizim günahlarımız sebebiyle başkalarının rızkına engel olma ya Rabbi. Bizim günahlarımızı başkalarının rızıklarına engel kılma ya Rabbi. Bizim hatalarımızı başkalarımızın azabına vesile kılma ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Sen rahmet edenlerin en merhametlisisin. Biz senden rahmetini istiyoruz. Bol, bereketli, hayırlı yağmurlar ihsan eyle ya Rabbi. İhsan ettin ya Rabbi, şükrümüzü de kabul eyle Allah'ım. Şükrümüzle beraber nimetini artır Allah'ım. Şükrümüzle beraber imanımızı ve ibadetimizi artır Allah'ım. Şükrümüzle beraber huzurumuzu, sekinetimizi artır Allah'ım. İlahi ya Rabbi, sadece kendimiz için değil, ihtiyaç içerisinde olan kardeşlerimiz için de istiyoruz. Onları da rahmetsiz, onları da bereketsiz, onları da nimetsiz bırakma ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, darda, zorda olan kardeşlerimize rahmet eyle. Hastalarımıza şifalar, dertlerimize devalar, borçlarımıza ödeme kolaylıkları ihsan eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbi, zorda olan Gazze'de, Filistin'de, Arakan'da, Suriye'de, dünyanın neresinde bir mümin, bir Müslüman varsa yardım eyle ya Rabbi. Yardım eyle ya Rabbi. Kardeşlerimizin çektiklerine şahit olduk. Onların sevinçlerine de şahit kıl bizleri ya Rabbi. Onların güzel günlerine de şahit kıl ya Rabbi. Zor günlerinde yanlarında olabilmeyi nasip eyle Allah'ım. Onların güzelliklerinde katkı sunabilmeyi nasip eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbel Alemin. Tüm şehitlerimize rahmet eyle. Bu vatanı bize emanet edenlere rahmet eyle. Ya Rabbi, havada, karada, denizde her zaman ve her daim ordumuza, güvenlik güçlerimize yardım eyle Allah'ım. Ezanımızı, bayrağımızı, mukaddesatımızı, ırz ve namusumuzu Ya Rabbi güzel korumayı bizlere nasip eyle. Bizlerden sonrakilerine güzel vatanlar emanet edebilmeyi bizlere nasip eyle Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbel Alemin. Hayırlı, bereketli, bol, güzel ve bereketli yağmurlar lütfeyle Allah'ım. Lütfeyle ya Rabbi. İhsan eyle ya Rabbi. Lütfeyle Allah'ım. Gönder ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Sana hamdü senalar olsun. Sana şükürler olsun. Kulluğumuzu daim eyle, kabul eyle, güzel eyle ya Rabbi. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar.
Ve qina azaben nar. Ve qina azaben nar. Ve edkhilnel cennete ma'al ebrar. Ya Aziz ya Gaffar ya Rabbel alemin. Allahümme Rabbena gfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Birahmetike ya Erhamer Rahimin. Ya Erhamer Rahimin. Ya Erhamer Rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Azameti huda ve icabeti kabulü duara tekbir. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.